Sana Zülkarneyn'i soruyorlar. De ki, size onunla ilgili bazı şeyler anlatacağım. Gerçekten de biz onu yeryüzünde güçlü kılmış ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmenin yolunu, sebebini öğretmiştik. O bir yol tuttu, sonunda güneşin battığı yere vardığında o onu kara balçıklı bir gözede batar gördü. Orada bir topluma rastladı. Bunun üzerine biz, ey Zülkarneyn, onlara ceza da verebilirsin, iyi muamelede de bulunabilirsin demiştik. Zülkarneyn onlara dedi ki, haksızlık yapanı cezalandıracağız, sonra o Rabbinin huzuruna döndürülecek. O da ona görülmemiş bir azap verecektir. İnanan ve iyi iş yapana gelince, onun içinde en güzel karşılık vardır. Biz ona buyruğumuzdan kolay olanını söyleyeceğiz. Sonra yine bir yol tuttu.